Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle e, Counter Strike bir nokta altı oynuyoruz Android'den arkadaşlar. E, bunun arkadaşlar e, indirme şeklini göstermeyeceğim zaten. Birçok kişi bunun indirmesini çekti arkadaşlar. E, bugün sizlerle oynayacağız dediğiniz gibi, dediğim gibi. E, Dust iki haritasında oynay- oynayacağız. Ama öncelikle arkadaşlar ben bir şey yapıp hemen geleceğim. Evet arkadaşlar geldim. E, Dust iki haritasını off diyerek başlayalım hemen. Açılmasını bekliyoruz. Anti terörist takımından olacağım. E, arkadaşlar başka kimse gelmeyecek. E, oyun sırf Türkçe çevrili arkadaşlar. Bir de e, şurada sağ üst köşede e, bir kişi görüyorsunuz e, F P S'in yanında. E, işte o kişi de oyunu yapan kişi Türk ya uyarlamış. Zaten Türkçe olduğuna buradan bağlı. E, arkadaşlar şimdi nasıl botlarla oynamamız gerek. Sadece botlarla oynayabiliyoruz. Bir de e, yani şeylerde oynayabiliyoruz. E, neydi? Serverlarda oynayabiliyoruz arkadaşlar. E, ben bir, bir iki ya botlarla oynayacağım ilk. E, çok kişili yapmak istedim. yirmi bir dedim. E, bot menüye girip ilk başa basıp oradan kaç kişi ayarlayacağımızı yapıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi botlarımız gelmeye başladı. E, bayağı bir kişi var. Gördüğünüz gibi şöyle on bir. yirmi bir kişilik bir maç işte. on bir on bir yirmi iki ediyorsa on bir on olacak değil mi? Aynen. Öyle öyle. yirmi beş otuz olsa on beş on beş olacak. Ben uzun kasacağım çünkü yani girerken şöyle beni görmesinler. Öldü adam, yazık. sekiz mermi vardı değil mi? Aynen. Arkadaşlar bir de şu mermiler, yani yedek mermiler diye mi değil de şeydeki mermiler arkadaşlar. Bunları hemen vurdum arkadaşlar. İyi oynayan da biri değilimdir. Şunu da vurduk, evet. Öldüm. Büyük ihtimalle aynen. Teröristler kazandı arkadaşlar. Hmm, tamam. Ee, bu bölüm şimdi şey alayım arkadaşlar. Bir Night Hawk çekelim altımıza. Night Hawk dediğim Deagle. Bir de kalkan alalım, tamam. Yani zırh alalım.
Adamı gördüm. Çaktırdım. Köşe yana şuradan vurmaya çalışacağım. Sen ondan kaçtın ama benden kaçamazsın. Ne olacak? Ne olacak? Ne? Terörist şeyini aldım. Teröristin silahını. Bombayı buraya koyabilirler. Bomba mı düşmüştü değil mi? Bomba düştüyse iyi, orada düşmüştü sanki. Aha orada adamlar var. Ben hemen şöyle çekiliyorum kenara. Şunun bir mermisini değiştireyim. Yolun değmedi. Buradan gelirler. Pusu kurdum. Öl. Öl bakalım. Şey, ah be. Burada tabii ölürdüm abi. Ne olacak? Ee, şöyle idare edeceğim. Sadece şunu yirmi beş lirayla şöyle yapayım. Şey de almayacağım, zırh. Az param var. Biraz para biriktireceğim. Öbürkülerinin e, yani düşen e, silahlarla yararlanmam lazım. Mecbur. Çünkü paramı biriktireceğim. Paramı gerçekten çok harcayabiliyorum bazen. Hayır. Diyecektim. Hayır diyene kadar öldüm. Neden? Şimdi şöyle, ha, tamam. Aa, aferin. Ulrich. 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 Frank. O biz daha azız ama ya başlarım. Bizden gene mi kalmış bir tane? Bu ölürse kazandılar. Öldü. Bu anti-teröristler iyi oynamıyor nedense. Sekonde amma yaptık. Hemen amma çıktık. Acaba şey çıkar mı diye düşünüyorum. C S G O Android. Ama C S G O Android'e çıkarsa çok böyle megabaytlı olur. Zaten bu üç yüz megabayt, düşünebiliyor musunuz yani? Bunun dosyası üç yüz megabayt arkadaşlar. Şuradan çıkacağım da. Nasıl? Ha, tamam.
Nedense bir de C Counter Strike Source'un e, The Dust iki map'ini indirip yüklemiş, ay eklemiş e, Türk kardeşimiz. E, ama bot eklenmiyor. Bot ekleyince baya baya kasıyor. Burada değil bomba. A'da. Bunun için ben nasıl gideceğim? Şuradan gelelim. Adam yok. Adam yok. Sakin. Adam yok. Şuradan geleceğim. Adam beni görmedi. Görmedi. Sıkıntı yok. Aynen bomba. Ha, patlayacak bomba. Hayır. Öldüm, öldüm. O kadar iyi değilim zaten ben de. Bir. Tamam. Ben de iyi oynayamıyorum zaten arkadaşlar. İyi bir oyuncu da değilim. S M C Machine Gun. Machine Gun. Tamam. Burada adamlar var. Ben şuraya hemen gideceğim. Şuraya hemen mi? Evet, şöyle hemen şuradan çıkalım. Çık. E, çıkmıyor abi. Neden çıkmıyor? Bak şimdi gelecekler adamlar beni vuracak. Güzelce ne? Aa, burada. Sıçtım. Öleceksin. Yüz canı varmış adam. Ölmeyebilir. Bir A W P'de biraz iyiyim. O da yani ya, ya, ya. Tamam o. Eşat atmışım. Ama yirmi iki canım kaldı. Half in the planet oldu mu? Bombayı kurdular mı? Bence bombayı buraya kuracaklar. Ben de onun için burada biz kazanmışık. Abi. Promoting Killer Smoke iyi. Önce şeyi bir şuradan varlıktan atalım arkadaşlar.
Ben de atıyorum. Tamam, kimse yok. Smoke nereye atsak? Smoke oraya. Bir kim attıysa artık. Aslında orayı kapatmak için kullanmış, iyi olmuş. Şurada bir smoke atak. Smoke we ever die falan gibisinden. Fuck you bitch. Sıkıyorlar lan. Oraya. Oraya. Öyle. Ah geber. Yine iki canım kaldı lan. Abi bu nasıl bir şey? Vurur. Ona güveniyorum. Bomba burada, tamam. Ama şu anda bizim emin ellerde. Hayır! Ölemem. Aldım bombayı. Aferin lan. Fred, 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 Fred. Hayır Fred, ölemezsin. Daha çok gençsin Fred. Arkadan vuruyorlar. Anti teröristler kazanmış. Yeah baby. S Alarms. S M C S T dokuz doksan Prime ama Smoky. Hı. Ve bir kere sal. Smoke nereye atsam? Smoke gel. Ha, Smoke oraya at bakalım. Smoke oraya atalım. Adam var sanırım orada. Böyle sıkayım oraya ben de. Adamı gördüm. Adam gördüm bir tane. Oha iki nasıl vurdular lan onu? Abi vallahi zaten botlar. Yani bot. Onlar görebiliyor. Night Vision. Acaba Night Night Vision flashbang'im var. Bak P sıfır can gösteriyor. bir, iki, üç, dört. dört kişiyiz. bir, iki, üç, dört. Abi. Kaç kişi kaldı? Pet Nick. Pet Nick. Haydi Pet, haydi. Oha Pet bıçakla aldı. Pet, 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 şişe pet. on bir canı var lan. Bir sıkın ölecek. Bizimkiler nerede? Burada dolaşıyorlar.
Aa, birisi oraya geliyor. Hadi. Hadi çöz lan çöz. Patladı patladı ya. Geç kaldı. Pat Aa, pa çözdük lan. Güzel. İyi. İyi. Güzel güzel. Rifle. Mister Circuit. Premium. Yamma. Killer helmet. Smoke. Ki almayacağım. İşte biraz sniper'larda iyiyim ben de. Abi kaçırdım. Burada. Onu getir. Şurada adama adam adam yaklaşmıyor ki. Görebilsem adamı. Ha bekle, gördüm. Oraya vuran. Oraya. Oraya. Sen öldün oğlum. Tamam. Güzel. Antiler kazanmış. Anti, anti, anti. Romanya'dan. Bir de Kelvin altı geldi. Tamam. Şuradan yine. Katniss. Oradan adam geçti, geliyor bir adam. Gel bakalım yavrum. Geleceğin varsa geleceğin de var. Oradan bir sürü adam geliyor. Yalnız buraya gelmiyorlar. Oradan geçecekler. Bilmiyorum. Aynen, büyük ihtimalle oradan geçecekler. Tam B'ye gidiyorlar adamlar. Bombalıyorum. Aferin. Burada sanki bir adam varmış. Da. Şimdi ona birisi alırsa bombayı kırar. Şunu almayacağım tabii ki.
Geber. Tabii alacaktın değil mi? Çakal herif seni. Çakal herif. Şuradan adam gelebilsin ama. Az sıçmıyor. Oo. Hadi vurarsınız. Haydi babyler. Hadi vurarsınız. Adam şaşırtmaya çalışıyor. Şaşır bak şaşır. Yeah, biz kazandık. İşte headshot. Ulrich Famas'la headshot atmalı. Bu bu. Hemen al. Bunu bunu bunu. İyi de alacağım bu sefer. Smoke Bir atayım şuraya hemen. Smoke weed every day. Aha orada. Gara gara ga. İzamanı vadagi gak. Bunun kaç toplam mermisi var? Bomba kurulu mu? Bana neden söylemiyorsunuz? Herkes söyledi. Oha! Çözemezler. Sevmeyeceğim. Mahi. Ah. yetmiş dört yedi bin. Hemen alayım bunu ben. Açtım onu da. Ah göremedim. Dur şimdi. Tamam. Bak. Şuradan gelenleri tarayacağım. Adamlar var. Avuk var. Adamın bullpup yani avuk. Bakın. Bizden bir şey geldi. Mervan. Gara gara ga. Bir zaman havada gaga.
Aa, ki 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 ki. Bomba var. Ah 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 ah. Bomba burada değil mi? Hayır değilmiş. Neyse. Patladı. Tek atar. Tek ben vardım sanıyorum arkadaşlar. Ve iptal ettim. Machine gun. Tamam. Smoky. Again. Pet again. Tamam. Bir ses bir sıktı. Üç kişi miyiz lan? Ölürüz. Sak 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 sak. Ay. İyi Amine. Amina. Ameno. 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 Geldiği yerden daha fazla var mı? Olmaz. Alamam. Bombayı yerleştirmiş. Hmm. İlginç. Ameno M dördü alırım. Ya M dördü alırım. Emre. Ah, malum. Ve hiç kullanılmamış. Arkadaşlar. Aha burada değilmiş. Hayır. Patlayacak. Patladı. Hayır.
Teröristler kazandı.
Ne yapalım? Ee, neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Eğer e, videoyu beğendiyseniz e, beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın ve hoşça kalın. Bekle lan. Ve hoşça kalın.